Ay ben ne edeceğim? Ay Allah ben ne edeceğim? Ay kaldım okyanusun ortasında. Ay, ay imdat! Ay ben kaldım mı burada? Ay Allah! Allah! Bahattin'im! Allah! Ay güneş çarpıcı, ay başım dönüyor.
Ya ne işi var şimdi bunun bisikletin üstünde?
Bahattin'im! Ay!
Haydi. Bismillah.
Bahattin babam bekle, ben de geliyorum.
Oğlum yürü git, bir de seninle uğraşacağız.
Anca beraber kanca beraber Bahattin babam. Hadi.
Battalım ceketi ver ceketi. Ay Allah'ım bu yüzme de bilmez şimdi. Battal! Battalım! Ay Allah'ım yarabbim ya.
Yadigar gel biz kızlara bakalım.
Tamam. Oğlum Yunus'um halanların yanından ayrılma tamam mı?
Merak etme.
Tamam.
Çevir çevir.
Çeviriyorum baba.
Küçük çocuk gibisin Hüsnem. Ne işin var senin deniz bisikletinde?
Kızları arayacağım Bahattin'im.
Hüsnü annem Bahattin babamdan biz de arıyorduk ama kimse senin gibi kendini göle atmadı yani.
Oğlum bütün günü helal önünde geçirdik senin yüzünden. Az sus. Yoksa sen kendini göle atacaksın.
Ay kesin düşecek halam.
Bahattin düşmez. Ya Bahattin düşmez de Hüsnü bu kiloyla. Ay!
Merak etmeyin Elmas Hanım, dönerler dönerler merak etmeyin.
Elmas hala ben de binebilir miyim?
Yok oğlum sen bir dur şimdi.
Laf yetiştireceğim derken göle düşeceksin.
Ay ne edeceğim? Ne
Haydi gülüm haydi.
Ay Allah. Bahattin'im. Bahattin'im.
Allah'ım yarabbim. Geç öte yana.
Ay! Ay düştü düştü. Düşüyor düşüyor.
Dur Bahattin'im geldim ben.
Dur. Yavaş.
Geçeyim. Bahattin'im ayağım kaldı. Bahattin'im. Ay.
Kızım oradan yüzü koyun niye geçeyim oraya?
Başım dönüyor ayağım kaldı.
Allah bir doğrulacık.
Oğlum ayağımı al. Ayağımı al. Oğlum. Ay anacığım. Oğlum ayağımı tam kaldır.
Sen...
Oğlum kıvrıştırma ayağımı. Bahattin.
Hüsnü.
Bahattin onu kaldır. Allah. Oh. Bahattin'im kızlardan haberi var mı?
Yok bulacağız. Şu bisiklerden kurtulalım. Hadi bunu da bağlamak lazım şimdi. Bağlamak lazım. Bak. Lan.